Toplumlara ışık olmak, toplumlara rehber olmak, edebiyatımızın, dilimizin anıt eserlerinden biri sevgili dostlar. Bu sene yüzüncü yılı dolayısıyla İstiklal Marşı yılı. Safahat, Mehmet Akif Ersoy'un, o muhteşem insanın, model insanın, mücadele insanı toplumlara, toplumumuza rehber olmuş. İstiklal Marşımızı yazan, Allah bir daha bu topluma İstiklal Marşı yazdırmasın diye dua eden, korkma diye başlayıp hakkıdır hakka tapan milletimin istikbal dediğinde arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy. Tabii Mehmet Akif Ersoy aradan yüz yıla geçmesine rağmen hala bize ışık oluyor, rehber oluyor. Bazen şu geliyor. Hocam biz okuyoruz bunu ama bazı kelimeleri anlamıyoruz. Öyle mi? O zaman safahat okumalarına bir giriş. Ömrünü Mehmet Akif'e adamış güzel bir insan. Mehmet Doğan. D. Mehmet Doğan, Türkiye Yazarlar Birliği Şeref Başkanı benim. Ustam dediğim insan, manevi olarak ağabeyim dediğim kişi ömrünü adadı Mehmet Akif Ersoy'a, Taceddin Dergahı'na, Taceddin Dergahı'ndaki Mehmet Akif Ersoy evine. Yapmış olduğu çalışmalar, kurduğu vakıf çalışmaları ve güzel bir eser sundu bize Mehmet Doğan, Genç Safahat. Genç Safahat'ta arkadaşlar herkesin anlayabileceği, hani bir nevi tabiri caizse Safahat'a bir giriş niteliğinde oluşturan güzel bir kitap. Yazar yayınlarından çıktı. Tavsiye ediyorum. Çünkü diyor ki Mehmet Akif Ersoy, Ersoy, ne eser ne de semer diyor. Ölen insan mıdır? Ondan kalacak şey eseri diyor Mehmet Akif Ersoy. Bir eşek göçtü mü ondan da nihayet semeri. Ölen insan mıdır? Ondan kalacak eseri. Bir eşek göçtü mü ondan nihayet semeri. Atalar böyle buyurmuş diye binlerce alın, ne tahallükle döker döktüğü bir çaretleri. Şu baki hırsına akl erdiremem, bir türlü sorsalar bence temayüllerin de derbederi diyor. Arkadaşlar yine Mehmet Akif Ersoy diyor ki tek hakikat var. Evet, bellediğim dünyadan elli altmış sene gezdimse de şaşkın şaşkın, hepimiz kendimizin bağrı yanık ve aşıkıyız. Sade-i ilanı çekilmez bu acebi aşkın diyor. Ve yine burada dostlar Mehmet Akif Ersoy'un Herkesin okuması gereken ya da biraz daha Safahat'a giriş niteliğinde eserlerin aldığı bir kitap. Mesela burada Cenk Marşı'nı ben defalarca okudum. Hala da okurum, hala da okurum. Yurdunu Allah'a bırakıp çık yola, cenge deyip çık, vatan kurtula diye başlayan şiiri. En yani hepsini seviyorum. Bunun bende ayrı bir yeri var. Ee, özetle sevgili dostlar, Genç Safahat'ı, Mehmet Akif'i, hatta Safahat'ı anlama yolunda bir rehber oluşturmuş Mehmet Doğan. Özellikle tavsiye ediyorum bu kitabını.